Ek olarak bir emeklilik gelirine sahip olmasını sağlamak. Fakat tabii sistemle ilgili yine kafalarda birçok soru işareti var. Şartlar nasıl olacak? Nasıl bir kaynak bu? Çalışanların maaşından ne kadar kesinti yapılıyor? Uzmanına soracağız. Sosyal Güvenlik Müşaviri İsmet Çetinkaya yayın konuğumuz. İsmet Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Osman Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Sağ olun, çok teşekkürler. Şimdi yeni bir süreçten bahsediliyor. iki bin yirmi altı bir Nisan otuz Haziran arasında yürürlüğe girmesi beklenen bir sistemden bahsediliyor. Nedir bu? BES'ten farkı ne? Bireysel emeklilik sistemine istinaden daha tercih edilesi bir durum mu ortaya koyacak? Kim için ne artısı var, ne eksisi var? Biraz bize anlatır mısınız?
Osman Bey, açıkçası tercih edilesi bir durum yok burada. Bireysel emeklilik sistemi de isteğe bağlı bir sistem bu. Kişi kendi isterse bu sisteme dahil olabiliyor. Bu aslında bireysel emeklilik sistemi şu an çalışanlarda da zorunlu ama istenildiği zaman sistemden çıkılabiliyor. Tamamlayıcı emeklilik sisteminde evet zorunlu olacak ama bu istediğiniz zaman her zaman sistemden çıkamayacaksınız. Hmm. Bu sistem bireysel emeklilik sistemine benziyor ancak buradaki genel manadaki tek fark zorunlu olması ve sistemden çıkılamaması. Belli şartlarda sistemden avans niteliğinde bir ödeme alabiliyorsunuz. Önce şunu söyleyeyim, nasıl emeklilik olacak? Buradaki emeklilik şartı siz Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yani S S K'dan yani normal bir şekilde devlet kurumundan ne zaman emekli oluyorsanız tamamlayıcı emeklilik sisteminden de o zaman emekli olabil-, olabileceksiniz. Yani o zaman maaş almaya başlayacaksınız. Sistemden erken ödeme almak mümkün değil. Bazı şartları var bunun. Konut alımı gibi, evlilik gibi, bu gibi özel durumlarda toplam ödenen rakamın yüzde yirmisini geçmemek kaydıyla avans niteliğinde bir ödeme alabileceksiniz. Bu tabii ki son iki senedir gündemde olan, konuşulan bir konu. Bu iki bin yirmi altı Cumhurbaşkanlığı planlamasına da dahil edildi ve bu Nisan-Haziran arasında yasalaşmasını bekliyoruz. Peki burada, e, işveren de bir prim ödeyecek, çalışan da bir prim ödeyecek, devlet katkısı olacak mı? Bununla ilgili merak ediliyor. Şu an bizim elimizdeki hali hazır bilgiler, evet işçiden de kesinti olacak, işverenden de kesinti olacak. Şu anki bilgiler işçiden yüzde üç, işverenden de yüzde üç ve ilave devlet katkısı bekleniyor her, e, bireysel emeklilik sistemindeki gibi. Şu şekilde örnek verelim. Örnek üzerinden gidecek olursak otuz bin liralık bir maaşınız var. yüzde üç işçiden kesilecek, yani dokuz yüz T L, yüzde üç de işveren destek primi ödeyecek dokuz yüz T L. Toplamda ödenen prim nedir? bin sekiz yüz T L. Buna ilave yüzde otuz da devletin prim yatırması bekleniyor. Yani toplamda baktığınız zaman bin sekiz yüz lira işçi ve iki bin üç yüz kırk lira, otuz bin lira maaş üzerinden bakarsak sisteme iki bin üç yüz kırk liralık bir prim ödenmiş olacak.
iki bin üç yüz kırk lira.
Bu tabii ki emekli olduğu zaman normal şu andaki emekli maaşları gibi elbette ki olmayacak. Hali hazırda zaten emekli maaşları düşük ama ondan da tabii ki daha da düşük olacak. Yani şu an siz sisteme kendiniz işçi olarak, işveren olarak ve devletin katkısıyla beraber iki bin üç yüz kırk lira ödeyip de elbette ki yirmi yirmi beş bin, otuz bin lira bir maaş beklemek abesle iştigal karşılar.
Tabii. Mevcut emekli maaşlarının üzerinden yüzde yirmi oranını aşmaz gibi bir denklemden bahsediliyor.
Bu şu anda son,
Hemen hemen öyle mi olur?
yani o oran orantıyı kurmak zor. Çünkü burada mevcut emekli maaşlarında en düşük emekli maaşı hesabı var, kök maaş hesabı var.
Hı hı.
Örnek verelim on üç bin lira kök maaş, kök maaşı var ama on altı bin sekiz yüz seksen bir lira alıyor.
Doğru.
Şimdi buradaki kök maaş üzerinden muhtemelendir ki bu olur. Buradaki minimum rakam yüzde altı seviyelerinde işçi ve işveren tarafından bir kesinti olacak. Tabii bu evet işverenin işçinin lehine gibi gözükse de uzun vadede, kısa vadede e, mevcut konjonktürde e, yaşam şartları gerçekten zor. Alınan ücretler ortada.
Doğru.
Buna ilave yüzde üçte bir, hele bir de asgari ücretliden de yüzde üç kesinti yapıldığı zaman kısa vadede e, işçi ve işveren kesimini e, bir bakıma e, zor bir dönem bekliyor diyebiliriz açıkçası.
Peki İsmet Bey, şunu soracağım. Şimdi mevcut durumda elimizde bizim bireysel emeklilik sistemi var. İsteyen çalışan bundan ayrılıyor istediği zaman. Ama şimdi o sistem direkt olarak buna mı entegre olacak, yoksa o sistem bir yandan devam mı edecek? Tamamen lağv mı edilecek? Ne olacak orada?
O ayrı bir sistem. Onu isterseniz devam edebilirsiniz, istemezseniz sistemde çıkabilirsiniz. Ama az önce ifade ettiğim gibi bu zorunlu olacak. Bireysel emeklilik sisteminde zorunluluk yoktu ama bunda zorunluluk var. E, mevcutta bir iş yerinde çalıştığınız zaman bireysel emeklilik sistemine dahilseniz ya da çalışmadan da dahilseniz mevcuta devam ettirebilirsiniz. Yani baktığınız zaman şu anda testle beraber ikinci bir emeklilik fırsatı gibi gözüküyor ya.
Hmm.
Bakarsınız üçüncüsü de olabilir. Nedir? Devletin bağlamış olduğu, Sosyal Güvenlik Kurumu bağlamış olduğu bir emeklilik, bireysel emeklilik ikincisi olur. Tamamlayıcı emeklilik de üçüncüsü olur.
Böyle şansı olanlar da var yani, BES'e devam ediyorlarsa.
Bu son yıllarda yani bunu artık e, bir kumbara gibi görmek lazım. Zamanında birikimlerini yaptıysa, birikimlerini yapıp e, ilerleyen zamanlarda karşılığını ala, alabiliyorsa elbette ki e, şanslı bir kesim diyebiliriz.
Peki şimdi E Y T ile emekli olanlar var mesela, hala çalışma halindeler, devam ediyorlar ya da emekli olmuş vatandaşlarımız çalışmaya devam ediyorlar.
Evet.
Onlar bu sisteme dahil olacaklar mı çalıştıkları için?
Emeklilerde böyle bir zorunluluk hali hazırda çalışma hayatına devam edenlerde bu zorunluluk olacak.
Emekli olmalarına rağmen şu anda mevcut durumda çalışıyorlarsa tamamlayıcı emeklilik sistemine entegre olacaklar.
Entegre olmayacak. Emekli olduğu çalışma hayatına devam ediyor.
Ediyor.
Tamamlayıcı emeklilik sistemine dahil edilme zorunluluğu yok.
Zorunluluğu yok. Tercihen yapabiliyorlar.
Sadece emekli o tercihen de yapamıyorlar. Emeklilerde böyle bir durum yok.
Anladım.
Tercihen de yapamıyorlar.
Emekliler bu kapsamın dışında kalıyor.
Tamam, tamamlayıcı emeklilik sistemi de olmayacak.
Peki. Şunu da sorayım. Şimdi lisanslı portföy yönetim şirketleri bunları gerçekleştirecek deniyor.
Evet.
Burada bir şirketten, kurumdan bahsedilirken bir yandan da devletin güvence aldığı, altına aldığı bir sistemden bahsediyoruz. Nasıl olacak onun güvenliği, güvenilirliği nasıl sağlanacak?
Evet. Şimdi şöyle, e, burada bir kere parayı devlet toplamayacak. Sosyal güvenlik sistemine biz e, S S K prim ödediğimiz zaman devletin kasasına gidiyor. Burada özel şirketlere gidecek.
Hı hı.
Bunun denetim yapılacak. Bir kere S P K tarafından lisanslı olacak. Lisanslı portföy yatırım firmaları, şirketleri bunu yapacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı denetleyecek. Yine bağımsız denetçi firmalar da bunları denetleyecek ve Sayıştay'ın da kontrolünde olacak. Çünkü buraya yatırmış olduğunuz primler bir fon tarafından, portföy yönetim şirketleri tarafından fon olarak işletilecek. Yani bu yatırmış olduğunuz primlerini hesap yaptık az önce iki bin üç yüz kırk T L bu fon yönetimi tarafından daha da yükseltilecek.
Hı hı.
Bunun doğru yönetilip yönetilmediği de elbette ki hem S P K hem devlet kurumları tarafından denetlenecek.
Peki. İsmet Çetinkaya çok teşekkürler katkılarınız için, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum Osman Bey. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, tamam.